Gözlüğü düzgün tak, düzgün tak gözlüğü.
Nereye gitti burası?
Hoca dedi. Ne poz veri.
Gel ulan.
Mehmet bu da onun çırağı diyak.
Yok baba ben ne şerefsizliğim ona karşı olmam.
Bunlar e, tüpten yapıyorum. Bu ömür boyu garantilidir. Bu hiçbir şey bunlara olmuyor. Çocuklar yemek üzerine yapıyor. Çayımızı yapıyoruz. Ondan sonra e, benim mahalle, e, ben gören arkadaşlarım gördü, beğendi. Onları da yapmaya başladım. Güzel bir şeydir. Bak bunları şimdi çıkardım veriyorum. Orada bir tane daha var. Yeni çıkardım. Günde bir tane yapıyorum.
Fiyatları ne kadar peki?
Fiyatları da uygundur. Tüpü getirseler altmışa yapıyorum. Tüp bende olsa yüz yirmi yüz otuza da geçir yani bunları. Güzeldir yani bir şey. Burada ceylan pahalıdır. Eski eski usule döndük. Bunlar yemek üzerine ve yemek de güzel oluyor. Ne ceylan gitsin ne tüpün gitsin. Al bir araba kırışık, bol bol yak.
Bunda yapılan yemek daha mı lezzetli oluyor çay?
E tabi babacığım, şimdi közde olan çay herkes beğeni. Köz çayı yemeği de olduktan sonra, bunun üzerine yemek olduktan sonra bin yani iki mislisi hem lezzeti oluyor hem pişmesi güzel oluyor.
Evet.
Çayın lezzeti artıyor, yemeğin lezzeti artıyor. Şahane bir şey çıkıyor orada. Ama bak kelle yapmışım, kelle içinde. Ay yakacağım, akşam kellemizi içeceğiz, çayı da olacak. İndireceğiz kelleyi, vuracağız çayı, yatacağız.
Hani kamerayla çekiyor. Telefon mu?